Merhabalar, selamlar. Benim güzel takipçilerim, arkadaşlarım ve kanalımın yeni misafirleri. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine sağlık konusundan devam ediyoruz. Ama çok ama çok yakında cilt konusuna da geçeceğiz. Cilt bakım konusuna ve çok güzel masaj yöntemlerimi de göstereceğim sizlere. Evet, okuyorum yorumlarınızı ve tabii ki de videolarımda yayınlayarak sizlere yanıt yapacağım. Bugün benim çocuğum, benim kızım öksürmeye başlamış. Şurası böyle sert sert acıyor ve çok böyle sert bir öksürüktür. O öksürüğü hemen ıslak öksürüğe döndüreceğiz ve o balgamları söküp atacağız. Bugün çok güzel bir kür hazırlıyorum size öksürüklere karşı. Hem çocuklara kullanabileceğiz hem de büyüklere, yetişkinlere kullanabileceğiz bu kürü. Ve bu öksürüğü 3 günde iyileştireceğiz arkadaşlar. 3 günde tamamen ortadan kaldıracağız. Balgamları hemen sökmeye başlayacağız ve o balgamlardan kurtulup öksürükten de kurtulacağız. Bu kür için arkadaşlar ben ne kullanıyorum? Bakın, siyah turp. Evet, turpun tam da siyah rengini kullanacağım. Eğer siyah turp bulamazsanız da yeşil turp da kullanabilirsiniz. Onun da etkisi vardır ama siyah turpun etkisi daha yüksektir. O yüzden hadi bakalım tarife hemen geçiyoruz. Ben bugün 2 adet kullanacağım. Size iki yöntemini göstereceğim. Biri çok hızlı yöntemdir. Biri de yarına hazır olacak yöntemdir. Evet, bunu güzelce bir yıkayalım şimdi. Alıyoruz siyah turpu, şöyle bir bıçak yardımı ile burasını kazıyıp açacağız. Ortasını, tam ortasını açacağız. Ve bunu buraya kadar açacağız arkadaşlar, böyle kazıya kazıya. Siyah turpun suyu o kadar çok faydalı ki solunum sistemini, balgam sökmekte bir numaradır arkadaşlar. Şimdi Buraya ucuna yaklaştık. Yaklaşınca ucuna sadece ucundan azıcık şöyle bir delik yapacağız. O delik yeterlidir bize. Hatta şöyle göstereyim. Bakın şöyle çok az bir delik olsun. Bu bile biraz çok oldu bile. Çok az delik olsun. Bu şekilde görüyorsunuz deliği. Bu şekilde delik yapıyoruz. Ve şimdi de gelsin şahane ikinci bileşen. Ben ne yapacağım? Alıyorum şöyle bir çay bardağımı, yani herhangi bir küçük bardak alırsınız. Delik yapılan siyah turpumuzu bu şekilde yerleştiriyoruz. Koyuyoruz bardağın üzerine. Doğal baldan döküyorum. Bakın bu şekilde aşmayacak şekilde turpun üzerine doğal bal döküyoruz ve bunu böylece bekletiyoruz yarına kadar. Bugün yaptıysanız da akşam yaptıysanız da ve bu yavaş yavaş damlaya damlaya balla siyah turpun suyu karışıp yavaş yavaş akacak ve burada bize gereken tentür toplanacak arkadaşlar. O kadar güzel bir şey ki gerçekten buna çok şaşıracaksınız sonuçlara. İkinci yöntem için arkadaşlar siyah turpun kabuğunu soyuyoruz. Temizliyoruz. Ve alıyoruz rendemizi. Rendenin şöyle ufak tarafıyla bunu rendeleyeceğiz güzelce. Evet, bu şekilde rendeden geçirdik. Bakın çok ufak oldu ve hemen suyu çıkmaya hazır zaten. Tabağa alıyorum. Bunun da üzerine doğal bal ekliyorum. Göz kararıyla şöyle 3 yemek kaşığı kadar doğal bal ekliyoruz. Siz 3 yemek kaşığı olarak da ölçebilirsiniz. Bunu güzelce karıştırıyoruz birlikte.
Muhteşem bir şey gerçekten var ya. Bunu öyle beğeneceksiniz. Hem akciğerlerimizi de temizler, hem solunum sistemi temizler. Bakın görüyor musunuz? Suyu hemen bölünmeye başladı şu şekilde. İşte bize gereken de bu balla karışan siyah turpun veya yeşil turpun suyu. Güzelce karıştıralım. Şimdi de size anlatayım nasıl bunu içireceğiz, nasıl içeceğiz. Güzelce karıştırdıktan sonra ben bir cam kavanozuma boşaltacağım bunu. Tabii ki de cam kavanoz kullanmaya özen gösterelim arkadaşlar. Cam sağlıklıdır. Plastik kullanmayınız. Ve tabii ahşap kaşık kullanmaya da özen gösterelim. Evet. Kürümüz hazır. Hadi geçelim uygulamasına. Evet, gördüğünüz gibi çok basit bir kürdür, tariftir ama yetkisi gerçekten mükemmeldir. Şimdi bunu nasıl içeceğiz? Yetişkinler için şöyle bir tatlı kaşığı kadar alıyoruz ve bunu yiyoruz. Aç karnına olsun, tok karnına olsun hiç fark etmiyor. Bir günde bunu 5 defa yiyeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle. Tadı balla birlikte çok güzeldir. Çünkü siyah turp biraz acılı olur. Ama bal onun acısını alıyor ve yumuşak şekilde yeniyor. Arkadaşlar bunu bir günde 5 defa içeceğiz. Sabah, öğlen, öğleden sonra, akşamüstü, akşam bu şekilde ve siz görün nasıl balgam sökülmeye başlıyor. Şimdi çocuklara nasıl vereceğiz? Çocuklar genelde içerisindeki bu siyah turpun yumuşak şeylerini yemek istemezler. Onlar için bu şekilde böyle yine bir tatlı kaşığı suyunu alıyoruz ve bunu içiriyoruz böyle. Bu şekilde içsinler yeter. Ardından da çocuklar acısına biraz tepki gösterebilirler. O yüzden ardından da birazcık kaynamış ılık suyu içirebilirsiniz. Çocuklara da yine bir günde 5 defa olarak vereceğiz. Bu size yaklaşık 2 günlüğüne yetecektir. Bunu alıyoruz.
Kapağını örtüp bu şekilde dolaba koymaya gerek yok. Sadece mutfakta serin yerde saklayabiliriz. 2 günde zaten bu biter. Sonra tekrar yenisini yapabilirsiniz. Tekrar bir defa daha yaptığınız o yeterlidir. Ondan sonra zaten öksürük de bitecektir. Balgam da sökülüp bitecektir arkadaşlar. Size sağlıklar diliyorum. İyi günler diliyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız. Bay bay.